Tamam.
Söndü ışıklarım.
1, 2, 3.
Oysa oyun olmazdı aşklar. Sözle, bakışlarla, yaşla. Yıllar bir anda bitecek ve aşk bir yanıp sönecek. Şimdi senin bu sürdüğün ve sefa mı? Hayat bir gelip gidecek ve aşk bir gülüp geçecek. Şimdi senin bu çektirdiğin ne ceza mı?
Abi gelmiyor.
Lag var lag.
Aynen. Aynen, çok lag var.
Sen önde misin?
Ne bileyim abi, sizi takip edemedim bile.
Sen şu an önde misin?
En öndeyim.
Ay ağzına.
Hayır.
Bir anda bitecek ve aşk bir yanıp
Kahretsin ya.
Orada kalıyorum da devam ediyorum.
sönecek. Şimdi senin bu sürdüğün de sefa mı?
Bas bas.
Bir dakika abi,
Hayat bir gelip gidecek ve aşk bir gülüp geçecek. Şimdi senin bu çektirdiğin ne ceza mı? Seni gören kalp tak tak atıyor, kafada şimşek çak çak çakıyor.
Geçti mi ben seni şu an?
Abi de gördüm aşkların çoğunu, bizdeki herkese fark
Geçtin de abi, ben onu yakalayamadım ya. Neyse, yakalarım ben.
Yavaşlıyorum gel.
fark atıyor.
Bastım abi. Şu an kaçta gidiyorsun abi?
Yüzde gidiyorum ben. Bas bas sen bas bas.
Oldu oldu olamadı, bir dakika duramadı.
Tamam abi.
Bizdeki aşk rüzgarıyla uçtu, kimse kalmadı.
Böyle 104.
Tabii ki böyle olmasın da senin gözlerinden pay var. Korkma benle yükselmekten, hiç yıkılmaz bu dağlar. Seni gören kalp tak tak atıyor, kafada
163.
Abi nasıl ben
şimşek çak çak çakıyor. Abi de gördüm aşkların çoğunu, bizdeki herkese fark fark atıyor.
165.
Seni gören kalp tak tak atıyor, kafada şimşek çak çak çakıyor. Abi de gördüm aşkların çoğunu, bizdeki herkese fark fark atıyor.
Bende de az önce oldu ama şimdi düzeldi.
Aynen.
Oldu oldu olamadı, bir dakika duramadı. Bizdeki aşk rüzgarıyla uçtu, kimse kalmadı.
Çarptım ha, iyi mi?
Tabii ki böyle olmasın da senin gözlerinden pay var.
Oğuzhan
Korkma benle yükselmekten, hiç yıkılmaz bu dağlar.
Ben direğe vurdum direkt.
Seni gören kalp tak tak atıyor, kafada şimşek çak çak çakıyor.
Yok abi, o tarafı ya. Abi
Ha bir de gördüm aşkların çoğunu, bizdeki herkese fark
<laughs>
Duvarda
fark atıyor. Seni gören kalp tak tak atıyor, kafada şimşek çak çak çakıyor. Ha bir de gördüm aşkların çoğunu, bizdeki herkese fark fark atıyor.
yani şey girince bırak
Tabii ki böyle olmasın da senin gözlerinden pay var.
sonra yanına doğru
Korkma benle yükselmekten, hiç yıkılmaz bu dağlar. Seni gören kalp tak tak atıyor, kafada şimşek çak çak çakıyor. Ha bir de gördüm aşkların çoğunu, bizdeki herkese
Orada
Evet.
fark fark atıyor. Seni gören kalp tak tak atıyor, kafada şimşek çak çak çakıyor.
ya.
Ha bir de gördüm aşkların çoğunu, bizdeki herkese, bizdeki herkese, bizdeki herkese fark fark atıyor.
Duvara vurdum, iyi mi?
Yok lan şey ya.
Yaktın sönmedi hala,
Yanına acayip acayip sesler geliyor.
kimseyi sanmıyorum.
Bizim de Oğuzhan da yapamıyor.
Çekelim de.
Beni sana kattın, belli değil mi?
Nereye
Sebebi bilemiyorum.
Tamirhanedeyim.
Ama ben
Aklımda bir tek sen.